Cesur ve yenilikçi öykümüz ilk günden beri geleceğe odaklı. Her zaman değer yaratmanın peşinde, cam sektörünün global oyun kurucuları arasında yükselen bir öykü. Güvenilir geçmişinden gelen gücüyle küresel rekabette fark yaratan, hayatı her şeyden çok önemseyen ve odağında insan olan, inovasyonun geleceği şekillendirdiğini asla aklından çıkarmayan bir öykü. Her adımı doğaya duyduğu derin saygıyla atan, her sektöre yol arkadaşı, farklı ihtiyaçlara cevap olabilen, bilgi ve tecrübenin özgüveniyle camla çizilen ufkunu her gün daha da genişleten bir öykü. Sürdürülebilir büyüme için kaynakları en doğru şekilde kullanan, teknolojiyle dönüşen, kendi enerjisini üreten ve sunan, tüm enerjisini bu dünya için harcayan, her zaman geleceğe doğru evrilen bir öykü. 1935'te tek fabrikayla başlayan öykümüze yeni bir sayfa açıyor, daha güçlü, daha çevik ve daha yalın bir yapıda birleşiyoruz. TekŞişecam.